Bir seyircimiz demiş ki Akabe Cemresi bayramın ilk günü gece yarısından önce taşlanabilir mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi önce bu akabe cemresi ne?
Evet hocam.
Şeytan taşlama ne? Kısaca o konuda bir malumat verelim, bilgi verelim. Şimdi biliyorsunuz hacda bir takım hareketler yapılıyor. Bunların çoğu sembolik hareketler. Yani eskiden olmuş olan olayların sembolize edilmiş şekli ama tabii bu Kur'an-ı Kerim bunu emrediyor veya Peygamber Efendimiz emrediyor ve uygulamış. Ondan dolayı şimdi malum Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail'i kestiğine dair bir rüya görüyor. Ve bu rüyayı kendisine Cenab-ı Hak tarafından verilmiş bir emir olarak telakki ediyor ve o emri yerine getirmek üzere Hazreti İbrahim'i kesmek üzere götürüyor.
Evet.
O ara şeytan temessül ediyor. Yani bir insan şeklinde gelip efendim Hazreti İbrahim'e şey yapıyor. Daha doğrusu Hazreti İsmail'e şey yapıyor.
Hı hı.
Yani onu gitmemesi gerektiğini kandırmaya çalışıyor. Bu Hazreti Hacer'e yaptığına dair de rivayetler var. O kişi de taş atıyor şeytana. Ve onu kovuyor.
Evet.
Buna cemre, yani o cemre-i akabe diyorlar o şeylere. Akabe cemresi dedin ya, orada üç tane sembolik şey var, işaret var.
Hı hı.
Buralara taş atılır. İşte o Hazreti İbrahim'den kalan şey olarak.
Evet.
Mesela Safa ve Merve arasında gidip gelme vardır. Ona sa'i diyoruz.
Say diyoruz.
O Hazreti Hacer'in oğlu İsmail için su aramak üzere gidip gelmesinin sembolü, temsili olmuş oluyor. Yani böyle şeyler var.
Evet.
Şimdi bu hacıların şeytana taş attıkları efendim üç tane şey yer var.
Evet. Küçük şeytan, orta, büyük.
Bu ne yapıyor? Şimdi Arafat istikametinden, Müzdelife istikametinden Mekke'ye doğru gelinirken en birincisi küçük şeytan oluyor.
Hı hı. Evet.
Ona Cemre-i Ula der Araplar. Küçük şeytan. Bizim Türkler küçük şeytan diyor ona. Ondan sonra bir var, ona orta şeytan deniyor.
Evet.
Ondan sonra bir tane daha var, ona da büyük şeytan deniyor. Cemre-i Akabe dediğimiz o büyük şeytan.
Evet.
Şimdi bu üçüne taş atılıyor. Ancak şeytan taşlamanın ilk günü olan Kurban Bayramı'nın birinci gününde sadece birisine taş atılıyor.
Hangisi hocam?
O Cemre-i Akabe dediğimiz, yani o Müzdelife tarafından gelindiği zaman üçüncü olan.
Büyük şeytan.
Mekke tarafından gidersek birinci olan oluyor.
Evet.
Yani ona 7 tane taş atılıyor. İkinci gün üçüne birden yedişerden 21 tane taş atılıyor. İkinci gün.
Hı hı.
Üçüncü gün aynı şekilde üçüne birden yedişerden 21 taş atılıyor. Toplam ne ediyor? 48 taş ediyor.
Değil mi? 21, 42, 49 taş ediyor.
42, 49. Evet.
Ha. Mina'da dördüncü gün Mina'da kalanlar bir daha taşlıyorlar. O zaman 49 artı 21 70'e varıyor. Ama genelde bizim hacılarımız Mina'da kalmazlar o günlerde. O yüzden 49 taş atılır 3 günde.
Evet.
Şimdi bunların her birini biz atma zamanı var. Bir defa ilk akabe cemresi dediğimiz o üçüncü şeytan veya büyük şeytanı taşlama Hanefi mezhebine göre ve Maliki mezhebine göre fecirle başlıyor. Yani imsak vakti dediğimiz vakitle başlıyor ve ertesi gün fecre kadar sürüyor zaman olarak.
Gün doğumu. Hı hı. Evet.
Yani aşağı yukarı 24 saat devam edebiliyor, içerisinde atılıyor. Ha, ama Hanbeli ve Şafii mezheplerinde gece yarısından itibaren atılabiliyor. Gece yarısından. Yani orada gece yarısı aşağı yukarı 11.30 gibi falan oluyor. Veya 12'ye 20 kala gibi oluyor. Tabii o nehari şer'i, nehari örfi, onun hesaplamaları var. Ondan itibaren atılabiliyor Şafii ve Hanbeli mezheplerinde.
Evet.
Ha, şimdi bu haçta zaman zaman burada programda yeri geldiği zaman konuşuyoruz. Bazı durumlarda diğer mezheplerin görüşleri taklit ediliyor.
Evet.
Mesela bizim Türkler Hanefi mezhebine mensup olduğumuz halde ağırlıklı olarak şeyi beklememiz gerektiği halde seher vaktini, yani fecri, birinci fecri beklememiz gerektiği halde taş atmak için Şafii mezhebine, Hanbeli mezhebine uyarak gece yarısından itibaren atmalar da oluyor. Mesela bir başka bizim hacıların taklit ettiği bir şey Müzdelife'den geçiş. Hanefi mezhebine göre Müzdelife'de sabah namazı vaktine kadar Müzdelife'de kalınması gerekiyor. Ondan sonra Müzdelife'nin terk edilmesi gerekiyor. Ama diğer mezheplerde gece yarısından itibaren Müzdelife terk edilebiliyor. Hatta Malikilerde daha önce. Yani o alanları genişletmek mümkün değil. Dar.
Evet.
Mesela hacca gidenler bilirler, umreye gidenler pek onun farkında değillerdir ama bu Müzdelife dediğimiz yerde her ülkeye orada hacılarının bekleyebileceği, akşam ve yatsı namazını birleştirerek kılabilecekleri alanlar var. Onlar tahsis edilmiş. Şurası demiş Türk hacılarına, şurası Endonezya hacılarına, şurası Pakistan hacılarına demiş. Ha, bizim Türk hacıları için ayrılan yer 30 bin kişiyle doluyor. En fazla 9 bin, 30 bin kişi alıyor.
Evet.
Yani o ilk gelen gruplar oraya girdiği zaman 25-30 bin kişi oldu mu sonra gelenlerin girecek yer kalmıyor.
Doluyor orası.
Doluyor. Öyle olunca mecburen ne yapıyorlar? O önce gelenleri her ne kadar sabaha karşı olmasa bile, yani fecir doğmamış bile olsa, mümkünse gece yarısından sonra, bazen gece yarısından da önce Mina'ya doğru yol veriyorlar.
Ki sonradan gelenler orada konaklayabilsinler. Çünkü orada konaklayacaklar, namaz kılacaklar, vakfe yapacaklar.
Evet.
Orada bir müddet kalacaklar yani.
Ne kadar kalınıyor hocam genelde?
Ya o değişir yani, kimi kafileler var, bekler. Yani orada kalkmaz, bekler. Bazıları işte bir vakfe dediğimiz gibi orada bir müddet durmadır o vakfe ama dua edilir.
Hı hı.
Akşam ve yatsı namazları kılınır. Yani toplam yarım saatte biter eğer istiyorlarsa kişiler.
Hı. Evet.
Ama daha çok alanlar da var. Ha, şimdi şuna gelelim. Yani Akabe Cemresi dediğimiz o büyük şeytanı taşlama Kurban Bayramı'nın birinci günde olur. İlk gününde olur. Bu, sadece o taşlanır ilk gününde. Ve bu ne yapar? Fecirle başlar Hanefi mezhebine göre. Ertesi gün fecre kadar devam eder ve Malikilere göre. Şafii ve Hanbelilere göre gece yarısından itibaren başlar, akşam güneş batıncaya kadar devam eder.
Evet.
Diğer günler, ikinci ve üçüncü günlerde ise öğleden sonra şey yapılır. Öğle namazından sonra o cemrelere taş atılır. Öğleden önce atılmaz.
Ha.
Hatta <laughs> bir zamanlar bizim birisi hacıları toplamış gitmiş, varmış ki tenha kimsecikler yok. Ah, ama iyi yaptık hadi. <laughs> Öğleden önce. Halbuki <laughs> olmadı, o tekrar gittiler mecburen.
Dördüncü gün hiçbir şey yok hocam, bayram dördüncü.
Dördüncü gün eğer Mina'da üçüncü gün üçten dörde bağlayan gece Mina'da kalmıyorsan eğer dördüncü gün taş atmazsın.
Peki hocam.